Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. <laughs>
Selamlaşıyoruz. Biz ne yapıyoruz burada? Demiştim ya kurban etleri geldi diye. Allah razı olsun getirenler. Allah kabul etsin diyorum. Biz ne yapacağız? Düğün çorbası yapacağım. Kemikli böyle et haşladım. Bir yandan da bakar mısınız şu patatese? Ziyan olmaz kesinlikle. Çıtır çıtır bunları da kızartacağız. Ee, neydi? Çökertme yapacağız. Annem çalışıyor. Hummalı bir şekilde. Terledin değil mi? Anne bırak, yoruldun sen ya.
Hiçbir yer esmiyor ki.
Hiç esmiyor.
Bir de güya yağmurluydu hava.
Yağmıştır bazı yerleri de. Şimdi bir kapanıyor bir açılıyor. Kızım yağmurlu gösteriyor. Bak ilçeleri var buranın. Köyleri var. İşte hani buraya yağmaz oraya yağar. Yağmurlu diyorsa.
Ya da orası çok sıcak olur, burası yani çok yağmurlu.
Heh, burası yağar. Sabah yağdı birazcık zaten. Doğru mu?
E, İstanbul'a baksana sel suya karıştı gene bazı bazı yerler.
Evet yine bazı yerler, her yerde değil.
Mesela şey bir tane ülke var, haberlere çıktı hatta. Az önce ya.
Yine.
Nasılsınız? Allah. İyiyiz, Allah'a şükürler olsun biz de. Uğraşıp duruyoruz. Evin içinde pişir, ye,
Hiç.
Yat.
Baba.
kahve iç, yemek ye.
Babam kapıyı kapatınca durdu.
Söyleyelim de şey yapsın ya.
Yok olsun.
Kapıyı kap, orayı kapattım, orayı kapattım.
Babamın telefonu da balkonda. Biraz balkon işte yine de sıcak, serin de değil de. Ne yapsın adamcağız? Bir o tarafa bir o tarafa.
Vallahi. Ama o, o bizim yattığımız oda çok serin, çok esiyor orası.
Anne çok güzel, evet.
Yazın yazın orada oturmak <laughs> lazımmış.
Akşam ha çok. Orası çok serin gerçekten, çok güzel.
Biz zaten yazın orada yatıyorduk, kışın burada yatıyorduk. Burada derken yani.
Biz yatmıyoruz ki orada.
Nasıl? Hayır eskiden siz yatıyordunuz, ben de kendi yatağımda yatıyordum.
Kışın yattık kızım işte orada.
Kışın mı?
Hı hı.
Nasıl?
Bu şey mi Emine, bunda bir şey yok değil mi?
Yok yok annem, yıkayacağım onu ben.
Biz yazın oturma odasında yatmadık mı?
Yattık, oturma odasında da yattık.
Ama en çok yazları benim odamda yattık.
Hiç hatırlamıyorum.
Sen hatırlamıyorsun ama.
Vallahi hiç hatırlamıyorum varmış. Babam herhalde şey yap, anne aç evlat. Şey.
Çekiyoruz ya çünkü yağdığı için kapatıyorduk. Ama sıcaktan Yok yok oradan şey arada geliyor ya.
Bak bunlar da şey köpeğe gider bu da. Kemik olduğu için şeye gitmez.
Şey.
Hı?
Bakayım da.
Hayır.
Kedilerin mamalarını yemişler.
Şöyle mis gibi bunu da et suyuna katacağım.
Kızım orası çok kalabalık. O sandalyeyi altında kaldırsan.
Tamam.
Şöyle şunu da eti içine mis gibi.
Ben oturmayacağım. Kedilerim.
Şöyle altını açacağım. Ha, hani bu daha pişmedi değil mi? Burada da et kavruluyor mis gibi. Şimdi şunu şey alacağım. Hani bırak sen bu kadar.
Anne sen nereye gösteriyorsun?
Ocakla tencereyi götürüyorum.
Tencereyi.
Şimdi yağ tenceremi koyacağım. Patatesleri kızartacağım.
Siz bugün yemediniz mi?
Siz dondurma almışsınız.
Bize
Ama siz bugün yemediniz mi?
Biz de kah ama kahvenin yanında yemedik.
Kahvenin yanında mı çikolata?
Kahvenin yanında çikolata.
şu yağ kızsın bir.
Nescafe içeceğiz da.
Annem onu dolduracağım ben şimdi. Açacağım makineyi.
Nescafe mi içeceksiniz? Anne, annem benimkini verir bana.
Evet mi? Ay, verin çocuğum, verin.
Yesin.
İsteyesin. Ay düşeceğim.
Ay.
<laughs>
Gene ne oldu Emoş?
Hani takıldı, ayağım takıldı vallahi.
İkide bir takılıyorsun.
Yok ya bunlar benim var ya kafamı karıştırıyor.
Anne ben seninkini yiyeyim mi?
Şunu şöyle şuna sereyim.
He? Anne.
Annem yiyeceksen ye. Ne?
Ne istiyor yine?
Çikolatasını.
Çikolatamı istiyorum. Ye. Ben yemeyeyim. Zaten iyicene kilo aldım.
Yok be, herkes alır ki.
Herkes alır mı?
Tabii canım.
Herkes hayatında
Herkes
Sen ye ye.
almıştır yani.
Al.
Herkes hayatında bir kere <laughs> almış.
kilo almış mıdır bir kere? Belki hiç alamayan insanlar da vardır. Olmaz mı? Vardır tabii ki de.
Şey demişler Emine.
Ne yani?
Bulaşık makinesi tableti var ya.
Hı hı.
Onu koy. Üstüne de kaynar su dök.
Şey yaptım mesela, e, şey dediler bana. Adını unuttum şimdi. Neydi? Karbonat falan hep döktüm anne. Bir de kahve açıyor dediler. Kahveyi döktüm. Yani bir şey demiyoruz. Deneme yanılma yollarıyla beraber.
Giderine baktık bir şey yok aslında ama.
Yok yok gideri şey oluyor. E, eğri. Şöyle yan dönüyor ya.
Hmm, fazla.
Hadi bırak da ben yıkarım. Bırak da. Ay. Atabilecek miyiz makineyi?
Bakacağım.
Hani şu tarafa.
Makine dolmuş çünkü.
Hı hı, doldu doldu. Açacağım makineyi. Bir şeysi doldu.
İleri dümdüz gitmediği için orada şey, içinde bir şey yok. Ama babam da açtı baktı oraya. Ama işte sıkıntı var.
Galiba benim be, be, beli şeyler gelmiş galiba.
Hı. Kimler?
Şey benim solduğum şey kankam vardı ya.
Anlamadım. Şey mi, değiller mi?
Hı hı. Onu, onu görsem yiyeceğim.
Ha, selam.
Ee,
Selam ver anneciğim. O sana ama konuştu seninle. Barışın, tamam mı?
ya barışırız da.
Şey, Gülnur ablam seni soruyor, görünmüyorsun diye.
Görünüyor mu?
Heh, görün.
<laughs> Şu an görünüyoruz.
Şu an görünüyorsun.
Şu anda görünüyor.
Onu göreyim azıcık şey.
Ara ara atabilirsem böyle günlük iki tane video atmaya çalışıyorum. Atamazsam atamıyorum. Böyle bir karmaşa içindeyim. İnşallah yetiştirirsem atacağım. Şu şey kızsın bir güzel. Patateslerimin suyunu aldım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Sardım şöyle. Suyum da gitmiyor bir türlü. Şöyle şey var.
Ha, lavaşlar küçükmüş olmuş.
Anne küçülmüş mü lavaşlar?
Ana ne kadar küçük lazım.
Aa! Anne bu kadar değildi. Anne lavaşlar küçülmüş, şok oldum.
Bir, bir kişiye bir tane.
Anne öyle değildi biliyor musun bizim lavaşlarımız?
Şey Osman'dan alıyorduk, böyle böyle değildi.
Hayır işte normalde de böyle değildi. Bu kadar küçük değildi.
Lavaşlar bu kadar olmuş.
Ama bayağı küçülmüş. Lavaşları küçültmüşler.
Ee, parası yükseliyor, lavaşı küçülüyor. Ne?
Ne yapsınlar? Herkes işte. Geçim derdinde. Bir şey diyemiyorum valla. Çökertme yapıyoruz. Şimdi şöyle sularını çektirsin diye şey yapıyorum. Temiz havlu.
Şu benim eski telefonum kırılmasaydı anne ben Belina'yı arardım. Sen arayın.
Olsun anneciğim. Belina'yı gördüysen seslenebilirsin anneciğim.
Görmedim ki.
E nereden biliyorsun geleceğini?
Kardeşini gördüm ama.
Ha kardeşi buradaysa kendisi de buradadır. E sor kardeşine.
Kardeş şu an göremiyor.
Hmm.
Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Şöyle.
Ay mutfak ne kadar karışık gözüküyor. Yapacak bir şey yok.
Telefon, telefondan yapsam.
Aman başı sabahım. Kapalı değilmiş.
Yani açık mı? Ben söyle söyle. <laughs> <laughs> Annem şarkı söylüyor.
Ay İsmail.
Sesi nasıl annemin? Evet.
Çok kötü.
Olsun canım.
Çökertmeyi söylüyordum.
Hmm.
Videosu kapalı zannettim, açıkmış.
Açık açık.
Öyle kötü bir şey söylemiyorum. Sesin güzelse söyle.
Yani kötü bir şey.
Neresi güzel sesimin?
Sesin güzelse söyle bak.
Ses.
Ses sanatçısı.
Sesim güzel olsa söylerim. Neler söylerim.
Güzel söyle. Hadi söyle. Sesli.
Anne bak vallahi yakalarım size.
O beni göstermiyor.
Biliyorum gösterirse bak görürsünüz.
Sesli söyle.
Çıktım aman başım selamet.
Aman başım selamet.
Oh, şurada şurada.
Burası da
Hadi şurada. Ya ikimiz yapak.
Gözüküyor musunuz?
Yok.
Yok.
Yok tamam iyi. Hep söylüyorum gözüküyor.
Gözükelim mi?
Gözüküyor, sıkıntı yok, kötü bir şey yok ki sonuçta.
Gel gel. Hadi gözük.
Sen gözük bakayım. Çök. Aman başım selamet. Burası da
Saçaklı. Yaz geldi, saçlar açık. <laughs> Bir tane yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı yoğurt, ay un, iki yemek kaşığı un, bir tane yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı yoğurt,
Ben ne yiyeceğim?
bir adet limon sıkıyorum içine. Çekirdeklerini, elim temiz.
Bana bir şeyler geliyor mu? Nerede? Ben şuradan alayım.
Bu tarif sana tanıdık mı geliyor? Aslında normalde kaşıkla sıkabilirim. Daha rahat sıkılır. Tamamdır. Evet, çekirdekleri de alıyorum. İsteğe göre bir tane daha limon kullanabilirsiniz.
Hayır.
Sizin keyfinize kalmış bir şey. Ekşilik. Eksisi, ay, ekşisizlik.
Ama bir tane daha limon isterdim. Çünkü bir tencere yapıyorum çorbayı. Çorba ve çökertme kebabı yapacağım.
Düğün çorbası. Aa, bunu çorbası.
Düğün çorbası.
Ve İskender.
Hayır, İskender değil, çökertme kebabı.
Ha, çökertme mi?
Hı hı.
İskender kebabı da yapıyorduk, hatırlıyor musun?
Evet.
O da güzeldi ama yani.
Hı hı.
En sevdiğim bana göre o. Salçalı falan tuz yok değil mi?
Hayır, hayır.
Tamam.
Evet, ikinci limonumu da sıkıyorum ben buna. Aslında sıkacaklarını sıkıp da tabii ki de doldurabiliriz şeyi. Ben böyle tercih ettim. Kabuklarını da alıyorum. Normalde düğün çorbası kuzu gerdanla oluyor. Kuzu etiyle. Kuzu etimiz yok. Artık ne geldiyse, Allah ne verdiyse onunla yapıyoruz. Kemikli etlerden güzelce kaynattım. Etlerini de ayıkladım. Şimdi bunu çorbama ekleyeceğim, bu sosumu. Sizlere de göstermek istiyorum. Şuradan şuradan. Yine suyumun, suyun ısısından. Bu tencere bayağı büyük. Hemen çırpayım ki yumurtalarım pişmesin ki. Biraz daha suyundan ekleyeceğim. Hatta şöyle yapacağım. Özleşsin, kaynasın güzel. Kapağını da kapatacağım çorbamın. Ondan sonra buna sos yapacağım. Yağ yakacağım üzerine. Kaynadıktan sonra tuzunu ekleyeceğim. Ve çökertme kebabının patatesi mis gibi çıtır çıtır.
Çorbamın da tuzunu, ay çorbamın da kapağını kapatacağım. Süzdürdüğüm patatesleri. Evet, çıtır çıtır olacak. Mis gibi. Ve kapağını kapatacağım. Evet, pişirmeye devam ediyoruz. Şurada etimize bakalım bir ne durumda. Bunu da çökertmenin üstüne biliyorsunuz dökeceğim. Daha kavrulmamışlar. Yağımı güzelce eritiyorum ben. Şurada da çorbam kaynıyor. Şöyle size göstereceğim çorbayı da.
Çorba.
Bakın fokur fokur kaynıyor çorba. Tuzunu ekledim ben. Şimdi ekledim tuzunu.
Anne ben mercimek çorbası da istiyorum.
Bir tatlı kaşığı.
Anne yarın mercimek çorbası yapsana.
Bu sıcağı da mercimek çorbası yenmez.
Yaparım anne. Mercimek çorbası
Ama
Mercimek çorbası sıcakta yenmez.
soğukta.
neden?
Yok. Soğukta yenir.
Sıcakta yenmez, soğukta yenir.
Neden ki?
Patateslerimiz de kızarıyor mis gibi.
Ne bileyim ben. Eskiden biliyor musun Emine, çorbasız asla sofraya oturmazlardı.
Evet.
Neysiz?
Çorbasız.
Hmm.
Dedem, babanlar hepsi.
Şimdi anne hiç öyle bir şey yok vallahi.
Allah'a şükürler olsun.
Çünkü üç çeşit olacaktı. Ama işte eskiden annem alım gücü daha iyiydi. Üç çeşit olmazsa Murat çok kızardı. Vallahi kızardı. Hatırlıyor musun?
Kızardı ha. Şey, aynı babaların da öyleydi de. Ama, ha?
Bunu hatırlıyor musun? Şanlıurfa'nın bir köyünde tüm kurbanlar ortak kesilmiş.
He.
Yaklaşık bir ton altı yüz kilogram et kesen, kesmeyen her eve on kilogram düşecek şekilde paylaştırılmış.
Ay Allah razı olsun.
Oo. Allah kabul etsin.
Ne olmuş?
Allah razı olsun.
Ne olmuş ki?
Şanlıurfa'da mı baba?
Aha.
Şanlıurfa'da ne olmuş?
Bir köyünde değil mi?
bin altı yüz kilo et çıkmış.
Köyünde mi İsmail?
Ee, he?
Köyünde mi?
Köyde he.
Hmm.
bin altı yüz kilo eti her haneye on kilo düşecek şekilde kesene kesmeyene o şekilde taksim etmiş.
Hmm.
Ne güzel vallahi billahi çok güzel.
Ay çok güzel.
Ya işte kurban bu. Bu işte.
Ay.
Başka bir şey yok.
Yani aynen öyle.
Ay Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Amin.
Rabbim ne, ne güzel o kadar kişiyi sevindirmişler.
Allah ne muratları varsa versin. Yani.
Olan olmayana. O zaman bizim domates, domatesimiz kocaman olmuş değil mi?
Tabii.
Ee,
Kocaman değil de minnacık olmuş ama çıkmış yani.
bize göre kocaman oluyor.
İşte bize göre kocaman.
<laughs>
Heves ettiğimiz için kızım.
Ben de çıkmak vardı.
Yağımız da kızıyor bir güzel. Çorbanın üzerine ekleyeceğim bunu. Bu acı olmayan kırmızı toz biber. Çünkü bizimkiler acısı yemeyebilir. Biz de pek şey değil. Sonradan ben acı eklerim kendime. Ya da yiyen olursa ekler. Çocuklar da yemiyor, eşim de yemiyor, babam da yemiyor. Bir tek annemle ikimiz acı yiyoruz. Doğru mudur anne? <laughs>
Biz acıların kadınıyız. <laughs>
Hatice Sultan'la Aymış Sultan şu anda çekirdek çitliler. Yağın içine de güzelce ne kırmızı toz biberini de ekliyorum, döktüm.
Kim?
Ne bileyim.
Bu da gelen acıların çocuğu. <laughs> Bilmiyorum kim olduğunu.
Değil mi? Hep seni çağırıyorlar ki.
Evet, yağ da kız. Birisi Deniz çağırıyor.
Camdan bakar o şimdi.
O şimdi camdan bakar anne. Yağımızda. Şunu da şöyle güzelce sıkıyorum.
Ben de aşağıya. İn çocuğum.
Mis gibi. Şu tavama da suyunu ekleyeyim.
Gerçi bitti bula geliyor. Evet, bitti.
Hangisi? Doğru. Tamam. Çorbamız pişmiş bulunmaktadır. Evet. Düğün çorbası oldu. Bugüne yakışır bir çorba. Düğün yok, hani bayram ya.
Düğünümüz mü var?
<laughs> Bayram çorbası değil, düğün çorbası olsun. Evet, salçasını koydum güzel.
Anne bana mı öyle geliyor yoksa biz sabahtan beri İskender mi yapıyoruz?
Ne İskender sabahtan sabahtan iş yapıyoruz, güç yapıyoruz, yemek yapıyoruz.
Ay, ay İskender diyorum. O şeyden.
Mis gibi de sos var burada. Sosumuzu da hazırladık. Gördüğünüz gibi pilavımız da pişiriyor. Pişiyor. Şimdi etimi hazırlayacağım ben. Mutfağımız dağınık, kusura bakmayın. Şunu da kavanoza koyacağım. Bunu da yeni aldık bulguru. Bugün ne açıktı? Ee, hangi market açıktı ya? Şok mu açıktı? Şok açıktı. A yüz bir açıktı bugün.
Şöyle yoğurtlu sarımsaklı yoğurt yaptım. Şöyle mis gibi. Şöyle üzerine. Fazla yapmadım. Yoğurdu fazla baskın olmasın diye. Patatesler kibrit şeyinde, kibrit çöpü gibi kızarttık patateslerimizi. Mis gibi. Üzerine etimizi ekleyeceğiz. Eti kavurduk. Anne ete tuz ektin mi? Anne ete tuz ektin mi? Böyle minnacık da tuzuna bakalım. Hmm, hmm. Tuzsuz. Vallahi tuzsuz.
Ay, kırmızı olur mu?
Çorbamız mis gibi. Etimiz. Şimdi üzerine de sosu coslatacağım. Gözüküyoruz mu net? Ay şeylerim dağınık, kusura bakmayın. Üzerine de sosumuzu ekledim. Olmuştur. Evet. Çökertme kebabımız tamamdır. Çorbamızı da size tasıma ekleyeceğim. Size göstereceğim çorbanın da kıvamını. Mis gibi oldu çorbada. Çorbada. Çorbamız da mis gibi. Düğün çorbası. Etim şuraya düşmüş. Bu tezgahım temiz. Ağzıma atabilirim etimi. <laughs> Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum. Mutlu kalın, huzurlu kalın. İnşallah sağlıkla. Desteklerinize devam ederseniz çok çok mutlu olurum.